Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü aracımız Hüseyin abimizin 2016 model Focus Titanium aracı. Bu aracımıza biz anahtarsız giriş montajımızı, navigasyonumuzu, kameramızı ve diğer gizli özelliklerimizi açtık. Şöyle ilk önce anahtarsız girişimizi gösterelim. Hüseyin abi anahtarın cebinde, bir kapıları açalım. Kapılarımız kilitli arkadaşlar. Kilitleyelim abi. Görmüş olduğunuz gibi kapı koluna dokunduğumuz anda kapılarımız kilitleniyor. Bu işlem için aracımızın kapı kolu değişiyor arkadaşlar. Bu şekilde açalım abi tekrar. Şimdi diğer özelliklerimizi gösterelim. Hüseyin abi anahtarını alayım. Açılışta Ford logomuz. Biraz bulanık çıktı ama. Evet arkadaşlar. Aracımızı geriye alıyoruz. Videodan dolayı bir parlama var ama gece olmasına rağmen görüş açısını görüyorsunuz. Çok nettir, geniştir. Aracımızın yönüne göre hareket etmektedir. Çizgilerimiz hareketlidir. Kameramızı birazdan gösteririz arkadaşlar. Dışarıdan. Navigasyonumuz bu şekilde arkadaşlar. Sesli komut üzerinden yönlendirme yapılmaktadır. Daha önceki videolarımda da gösterdim. Evim navigasyon git dediğiniz zaman navigasyon kendi kendini yönlendirmektedir. Aynı zamanda ekranımızda da çıkmaktadır bu şekilde. Onun dışında aracımıza alarm, kapıları kilitlemede korna sesi, 120 km hız uyarısı, otomatik kapı kilitleme gibi özelliklerimizi de açtık. Son olarak bagaja uygulamış olduğumuz kamerayı da gösterelim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi beyaz led var kameramızda. Fokuslarsak görmüş olduğunuz gibi direkt bagaj butonuyla birlikte kamera kullandık. Hüseyin abimize hayırlı uğurlu olsun. İyi günlerde güle güle kullansın. Bu işlemi yaptırmak isteyen arkadaşlar iletişim bilgilerindeki numaramdan bana ulaşabilirler. Bizi takipte kalarak bir sonraki işlemlerden haberdar olabilirsiniz. İyi günlerde kalın.